Arkadaşlar merhaba. Yine bir levrek avındayız. Canlı teke ile arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada ip çek. Yaklaşık seksen dokuz gram gelir arkadaşlar. Böyle ağzının kenarından kapmış. Az kalsın gidiyormuş arkadaşlar. Şu anda merada tek başına. Ee, balığı kepçelemeden kenara çıkardım. Ee, oltama arkadaşlar güvendim. sıfır kırk e, misina kullandım. Eğer oltama güvenmesem balığı kaçırmıştım. Ee, şurada bakın, e, kepçem de duruyor arkadaşlar, hazır koydum ama e, merayı görüyorsunuz arkadaşlar, taşlığı. Az ilerisi zaten az ileriden başlıyor arkadaşlar. Balık az kalsın kaçıyordu arkadaşlar. Tam böyle ağzının kenarından gördüğünüz gibi az daha gitse kaçıyormuş. Evet arkadaşlar, ocağın gün ikisi, iki Ocak. Güzel bir paşa. Videomu beğenirseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.